Bugün burada sesimizi yükseltmek, emeğimizi görünür kılmak ve hiçbir kadının yalnız olmadığını göstermek için varız. Yılmadan, yorulmadan birbirimizden güç alarak mücadelemiz devam edecek. Çünkü biz Türk kadınını sen sürünmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın diye yücelten Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde doğan ve yaşayan Türk kadınlarıyız.
Bugün dünya kadınları hayatı ve dünyayı kadınlardan yana değiştirmek için, örgütlenmek için eşitlik, adalet, özgürlük, emek, barış ve dayanışma için alanları dolduruyor. Her alanda kadın erkek eşitliğini sağlayacak politikalar uygulanıncaya kadar, insanca koşullarda çalışıp insanca bir ücret alacağımız sistem kuruluncaya kadar ve İstanbul Sözleşmesi yeniden imzalanana kadar bu alanlarda olmaya ve tüm kararlılığımızla taleplerimizi haykırmaya devam edeceğiz.
Bizi korkuyla, şiddetle, savaşla, tatlı dille, aile masalıyla terbiye etmeye çalışan düzene karşı direniyoruz, mücadele ediyoruz, isyan ediyoruz. Kadın hiçbir zaman sadece bir eş ya da anne değil, bir bireydir. Kadın insanın ta kendisi.
İsterse gezer.